Tanısı aldıysanız nasıl beslenmeniz gerektiğiyle alakalı sorularınız varsa işte tam olarak bu video size yardımcı olacaktır. Fibromiyalji'nin bazı semptomları olabilir. Bunların arasında ellerde ayaklarda uyuşma, uykudan uyanıncaki yorgunluk, halsizlik hissiyatı, uyku düzeninin bozulması, herhangi bir depresyona eğilim, huzursuz bacak sendromu veya da soğuğa sıcağa karşı hassasiyet. Fibromiyalji'de en çok dikkat ettiğimiz şey gluten konusu ve aynı zamanda gluten dışında süt ürünleri de bizim ikinci olarak çıkarttığımız grup arasında. Eğer ki hala çıkartmasına rağmen bazı soru işaretleri varsa ve ağrılarında hiçbir değişiklik olmadıysa birkaç tane daha besin grubu var. Bunların arasında kırmızı et olabilir. Kırmızı eti, özellikle dana etini çıkartmak gerekiyor olabilir. Yanan yangını büyütmemek açısından da antioksidan beslenme bizim için çok önemli. Bunların arasında meyveler, sebzeler ağırlıkta, dokunan besinler, dokunmayan besinler ve az dokunan besinler olarak kendiniz bir liste oluşturduğunuzda veya bir diyetisyenle yürüttüğünüzde, çünkü durum biraz bir süre sonra karmaşıklaşabiliyor. O yüzden bir diyetisyenle yürütmek işi daha kolay oluyor.